Yani aşağıda. Bizde BIST yüz bunlardan farklı yukarıda ama dolar T L de diğerlerinin tamamından farklı olarak yukarıda. Tuğberk Çitilci karşımızda. G C M'ye selamlar göndererek hemen sözü kendisine bırakalım.
Aslanım iyi haftalar dilerim. Haftaya Trump etkisiyle başlıyoruz. Devir teslim töreninde Trump piyasaların beklediği şekilde mali politika ve olası vergi indirimine ilişkin detaylarda bulunmadı. Tabii bu detaylara değinmemesine bağlı olarak Asya seansında dolar endeksinin ciddi anlamda gerilediğini gördük. Küresel çapta dolar değer kaybediyor. Tabii buna bağlı olarak Amerikan tahvil faizlerinde de aşağı yönlü hareketler gerçekleşti. Fakat Amerikan on yıllığında referans iki buçuk seviyesi altında fiyatlama devam ederken dolar endeksindeki geri çekilme şiddetini referans aldığımızda Amerikan on yıllığında hala iki kırk iki kırk beş bandında işlem görüyor. Dolayısıyla bu da Trump etkisinin hala tamamen geçmediği, sadece etkisinin geçici olarak yavaşladığına işaret edebilir. Avrupa tarafına baktığımız zaman da haftanın genelinde gerek Amerika gerekse de İngiltere tarafında büyüme verileri açıklanacak. Bu noktada büyüme tarafında İngiltere'ye ilave bir madde olarak da İngiltere Yüksek Mahkemesi Brexit'e ilişkin kararını açıklayacak. Dolayısıyla pound tarafındaki varlıklarda önemli hareketlerin olması beklenebilir. Yurt içi gündeme baktığımız zaman da ana hikaye yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak ki Merkez Bankası kurun özellikle döviz kurunun aşırı değersizleştiği durumda proaktif aksiyonlarla beraber kurun oynaklığını azaltıcı şekilde müdahalelerde bulundu. Bu duruma baktığımız zaman da kurun oynaklığında ciddi şekilde bir gerileme yaşandı. Peki yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ne yapabilir? Anketlere, farklı kurumların hazırladığı anketlere baktığımız zaman da net olarak bilinen ortak bir konsensusun olmaması. Tabii bu bağlamda yığılma biraz dikkate alındığı zaman da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan ölçülü bir faiz artırım adımı beklenebilir. Diğer toplantılarda alışık olmadığımız üzere yarınki toplantıda geç likidite penceresi faiz oranında bir aksiyon alınması beklenebilir. Ama genel bağlamda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın sadece faiz aracıyla değil farklı enstrümanları da yarın açıklayabileceğinde dikkat etmekte fayda olabilir diye düşünüyoruz. Varlık fiyatlarına baktığımız zaman da Borsa İstanbul yüz endeksinde seksen iki bin beş yüz seviyesi üzerindeki fiyatlamalar devam ediyor. Dolayısıyla kısa dönemli trend değişimi açısından seksen iki bin beş yüz seviyesi takip edilebilir. Euro dolar paritesine baktığımız zaman da Euro lehine fiyatlama devam ediyor. Almanya ile Amerika arasındaki on yıllık tahvil makası Almanya'nın lehine kapanırken bu da Euro dolar paritesini pozitif yönde destekliyor olabilir. Genel beklentimiz bir sıfır altı ve bir sıfır altı yirmi beş seviyesi üzerinde Euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareketlerinin devam ederek ilave yukarı fiyatlamanın bir sıfır yedi altmış beş seviyesine kadar devam etmesi beklenebilir. Değerli metal altına baktığımız zaman da Amerikan tahvil faizdeki sakin seyire bağlı olarak altın fiyatında da yukarı yönlü fiyatlamalar gerçekleşiyor.
Kısa gün içindeki fiyatlamalarda bin iki yüz on dokuz ve bin iki yüz yirmi beş direnç seviyeleri takip edilebilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Tuğberk Çitilci'ye. Uğurladık kendisini.